Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de salgın haline gelen Covid-19 ile mücadele için Sağlık Bakanlığı bir uygulama geliştirdi. Her türlü cihaz için uyumlu olan bu uygulamanın adı Hayat Eve Sığar. Google Play'e girerek Hayat Eve Sığar yazıyoruz ve cihazımıza yüklüyoruz. Uygulamayı açtığımız zaman bize uygulama hakkında bilgi veriliyor. Güncel veriler esas alınarak hazırlanmış olan Covid-19 testi doldurularak durumumuz hakkında bilgi alabiliyoruz. Konum bilgimizi girerek bulunduğumuz bölgenin koronavirüs salgınıyla ilgili durumunu görebiliyoruz. Cep telefon numaramızı ve gelen doğrulama kodunu da girerek hesabımızı doğrulayarak hesap oluşturmuş oluyoruz. Hesabın doğrulanmasının ardından yoğunluk sekmesine geçiliyor ve haritada riskli bölgeler ile karantina alanlarını görebilmek için bu bölgelere yaklaşıldığında uyarılabilmek için konum bilgilerinin açılması isteniyor. Eğer konum bilgilerine izin verildiyse riskli bölgelere yaklaşıldığında uyarılacak ve haritada anlık olarak yaklaşmamanız gereken alanları görebileceksiniz. Salgının yoğun olduğu yerleri görebilmek için ayrıca TC kimlik, doğum tarihi isteniyor. Bunu da onaylamanız gerekiyor. Bu onayın ardından bulunduğunuz bölgenin enfekte durumunu sizlere paylaşılıyor.